Rüyada banka görmek ne anlama gelir? Rüyada banka görmek genelde zorluklarla mücadele etmeye, güzel olmayan sözler işitmeye, kazancınıza dikkat etmek gerektiğine delalet eder. Rüyada bankadan para çekmek ise iş hayatına dikkat etmeniz gerektiğine, zamanla sıkıntılı olan durumları geride bırakmaya işaret eder. Rüyada banka açmak ise rüya sahibinin birçok yeni fikir edineceğine, sağlık konusunda dikkatli olması gerektiğine, bazı insanların gerçek yüzlerinin ortaya çıkmasına delalet eder. Rüyada banka hesabı açmak ise rüya sahibinin güzel ilişkilere başlayacağına, sıkıntılarından kurtulmaya, borçlarını ödemeye, rahatlamaya delalet eder. Rüyada banka sahibi olmak ise olumsuz olarak yorumlanır. Rüyada banka görmek zaman zaman dedikoduya da işarettir. Rüyada banka müdürü görmek ise karlı bir yatırıma delalet eder. Rüyada bankada çok parasının olması ise zenginliğe, hayal ettiği mala mülke kavuşmaya, yeni işlere girmeye delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.